Merhaba arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz e, bayağı bir videomda e, merhaba arkadaşlar sesim gelmiyor. E, kayıt yavaş başlıyor, o yüzden sıkıntı oluyor. Ama bunun pek bir şey olacağını sanmıyorum. E, bugün yeni oyunlar sildim. Yeni oyunlar yükledim. Dino Hunter. Ben bunu küçükken çok korkarak oynardım. T-Rex'e gelince e, çok korkardım. Abimin abi sen oynar mısın diyecekti. Oyun şöyle arkadaşlar. Silahlarımızı geliştiriyoruz. Silahımız var. Sniper'ımız var. Dinozorların bölgesinde dinozorları avlayacağız. Boss dinozorlar var birkaç tane. Bir sürü var. Yeni bölgeler var. Üçüncü bölge, üçüncü beşinci, altıncı, yedinci falan. Öyle gidiyor. Dino Hunter Deadly Charles diye bir oyun. Ben bunu eskiden ne oynardım. Ne sniperlar kazanmıştım be. Çok iyiydi ama sildim. Neyse devam edelim. Ee, videoda pek sesim çıkmıyor. Evet çıkmıyormuş. Onu fark ettim. Ee, bugün de e, çok fazla bağırmayacağım zaten. Müzik koyacağım. Müzik şu an çalıyordur. Eğlenceli çalıyordur. Açılsın bu. Ne zaman açılacak be? Bu açılınsın, ben de video başlayayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar geri döndüm. Sesi geliyor ama kendisi yok. Bu da bir saçma. Heh, geldi. Oyuna böyle geliyor. Devam etmek için dokun tabii ki. Haydi. Ha bak göre bir tane Valkyrie öldüreceğiz. Gel bakalım. Tamam tamam anladık. Headshot vurabilir miyim? Evet evet anladım. Headshot. Ve bu tam gözünden. Göz vuruşu zor. Dinozor. Arkadaşlar biliyor musunuz? Ee, dün, e, insanlara en en benzeyen göz hayvan olarak şeymiş. Köpek balığı. Hiç beklemezdim ben bunu. Satın al diyor. Alayım mı? Aldım. Evet tabi ben bunlarda es, efsane oynardım ya. Tamam tamam anladım. Ekledim. Geri. Geri. Sonraki. Tamam biraz an dans. Dans.
Pterodaktilli. Ben tüfek serisine girdim gerçekten. Şurada da ödül bin on yazıyor. Ha, bunlar kolay. Bunlar saldırıyor ama. Yine de yani saldırmaya değil. İki tane öldürüp iki tane. Evet, iki level oldu. Enerji doldu. Dinozor avcısı ölümcül klan eğleniyor musun? Lütfen iki. Sonra. Evet. Sağda da başlan, başlangıç paketi var. iki saat yirmi sekiz dakika yirmi yedi saniye. Evet. Of, bu zor. Boss değil bu arada ha. He, bossmuş. Tamam şimdi. Ama bazı bosslar var. Efsanevi boss. Arkadaşlar neden hızlı vurmamız gerekiyor? Şurada raptorlar bize saldıracak. Evet. Ha, pardon değilmiş o bölüm. Bir bölümde böyle büyük bir şey öldürüyoruz. O da kaçıyor, raptorlar falan geliyor. Raptor ne ya? Velociraptorlar bize saldırıyor havada. Bize tam saldıracakken arkadaşlar adam böyle sinirleniyor, refleksleri açılıyor. Yavaş, zaman yavaşlıyor orada. İki tane. Bir tane söz, sözleşme al. Tüfek serisi. Ben sözleşmeleri tüfek serisini bitirmiştim. Evet. Sözleşmeli avı bitirememiştim ama yarısı gelmişti. Hatta şurada bir tane daha açılıyor. Roket. Ne yapalım? Genç yaptı. Ha, ben bunu yapacağım. Tavsiye edileni yapalım kardeş. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Oo. Kardeş tamam tamam. Hell. Neredesin lan? Nerede lan? Hı. Sık. Akciğer tamam. Abi çok tırstım bir an, yemin ederim çok tırstırıcı bu oyun arkadaşlar. Asla olmaz. Evet. Ee, iki like gelirse diğerkini de yapacağım. Evet. Stickman Warriors oynayacağım. Bu sefer genç Velociraptor.
Compsognathus. Tüfek serisi bu arada e, hep sniper. Compsognathus. Bunları eşyalarımızı şey güçlendirebiliyoruz. Mesela güçlendireyim şunu. Ha, bunu göstereyim. Buraya geliştir diyoruz. Aşağıda namlu, mühimmat dur. Mühimmat, namlu mal. Ben kapasite değil, nişangah, stok. Namlu üç daha güç veriyor. Ve sabitlik bir daha veriyor galiba, aynen. Hemen yapalım. Bam. iki bin üç yüz doksan dokuz tuttu. Paramız var. Ona da sabitlik alalım. Sabitlik. Kaç artı? bir nokta dokuz artı. Aa, yetmiyor. Yetmiyor. Bu yetiyor. Yetiyor. Bu ne? Max yakınlaştırma. Bu ne ya? Hadi olsun. Geliştir. Seviye oldu. Başka silahlar da var silah dükkanında. Egzotik. Ha, bize egzotik gelecek ondan sonra. Şuraya dur göstereyim. Ha, buraya. Şu sağ tüfek serisinin sağına gelecek. Ya da alta. Sözleşmenin alnının altına. Kompadalas. Hadi öldürelim, bilmiyorum ama. Ne oynardım eskiden. Aa, küçükken ama. Vurmuyor arkadaşlar bu. Roket bedava veriyor bazen. E, vermiyor pardon. E, kalp mi vücut? Hadi be. Nasıl vücut ya? Oyunun grafikleri kötü. Evet. Biraz iyi. Biraz. İyi diyelim. İyi, iyi ama ne çalışılmış. Bunun üstünde ne bölümler var, ne çalışılmış, ne silahlar var. Onlarda. Silahlar çok güzel. Genç Velociraptor. Aa, aynısı ya. Bu da bak bu en, en kötüsü bence. İki genç Velociraptor öldür diyor. Bu bir genç Velociraptor öldüğüne bin on bin yüz lira veriyor. Buna da bir bin doksan lira veriyor. Evet. Saçmalığın dibine vurmuş. Ben bunu yapayım. Hı. Bir gençse evet. Biz bunu yaptık ama bir de yapalım. Dıt dıt. Hadi bakalım. Velociraptor kardeş. Nereden geliyor? Ha, buradaymış. Selam. Bu kadar kısaymış. Bir kere daha yapalım, bitirelim arkadaşlar.
Evet. Kamptozor. Hadi yapalım. Kamptozor ne? Ondan sonra videoyu bitireceğim. Evet. Bu mu? Heh, burada işte saldırıyor. Evet, hatırladım. Kızıl ötesi de var arkadaşlar. Burada raptorlar saldırıyor. Raptor ne galiba. Ben daha hızlıyım. Kalp mi? Hadi kalp. Hadi be. Abi orası kalp değil mi ya? Kızıl ötesi açabiliyoruz arkadaşlar. Evet, dört devre oldum. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ee, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Yorum da atın. Yorumlarınıza bakarak başka oyunları, e, mobil tabii ki de o oyunları bana yorumlardan göstererek ben de onları yükleyip oynayabilirim. Ama çok güçlü olmasın çünkü benim tabletimde biraz az. Ee, abone olmayı ve e, yine söyleyeyim. Neyse, bay bay. Görüşürüz.